Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, geciken videolar için hepinizden defalarca kez özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi bugün bu videoyu çekmemdeki amaç, dün çok acı iki olay birden yaşadık arkadaşlar. Cidden yani bu kadar yükün, örneğin girdi maliyetlerinin olduğu yerde çiftçiyi ciddi anlamda e, sarsacak olaylar yaşadık. Şimdi benim bu benim sağ tarafımda, sizlerin sol tarafında görmüş olduğunuz ineğimiz Ceylan. Biliyorsunuz alt taraftaydı. Burada olan ineğimizi de çok iyi tanıyorsunuz. E, Afrodit dediğimiz büyük alacalı beyaz kabak ineğimiz var. Videomuzun kapak fotoğrafında fotoğrafını göreceksiniz. Dün arkadaşlar o ineğimizi kesmek zorunda kaldık. E, kestik. Nedeni ise birkaç gündür böyle ineğimiz biraz böyle mırın kırın ediyordu. Biraz halsizlikleri falan vardı. Ee, nedenini öğrenmek için veterinerimizi çağırdığında bu cihazıyla kontrol etti. Ve boğazının bu döş kısmı dediğimiz oldu, yani bu gerdan kısmının şu noktasında burada bir metale rastladı. Yani makine ötmeye başladı. İşte içerisinden çıkan metal de bu arkadaşlar. Yakından şöyle göstereyim. Çivi. Görmüş olduğunuz gibi bir çivi. Bu çivi bir makineden geçmiş yani. Ee, biz şöyle öngörüyoruz bu çiviyi. Bizim kırmaya götürdüğümüz yemlerin arasında olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü e, yem kırılan yerde de böyle presler var. Muhtemelen oradan geçip gitmiş. Bunu tespit etti veterinerimiz. Göğsün olduğu yerde metal olarak. Ondan sonra e, şey yaptık yani veterinerimize sağ olsun dedi ki ya hiç dedi uğraşmanın manası yok. Yani şöyle uğraşmanın manası yok. İlaç vermeyelim hayvana, murdar etmeyelim. Yani tedavi etmeye çalışsak çok zor. İltihaplanma vesaire olmuştur. Onu örnekleyeyim ki gidermek sıkıntı yaratabilir gibisinden. E, dediler kesin. Biz de şey yaptık arkadaşlar. Hemen buradaki arkadaşlarımız toplandık sağ olsunlar. İ M C yöntemiyle bu işten anlayanlar. İneğimizi kestik. Yani tam anlamıyla zarar etmemek adına e, etini değerlendirebileceğimiz için hemen kesimini gerçekleştirdik. Bugün de kasap arkadaşlarımızın yanına götürüp etimizi kemikten sıyırıp e, şey yaptık. Satışını gerçekleştirdik. Keza babam dedi yani yine üç dört tane izledi burada dedi. Evlerimize pay edelim. Emeğini çektik. Eti dışarıdan alacağımızı kendi yetiştirdiğimiz hayvanın dedi etini yeriz.
Annem aşırı duygusal. Yani iki gündür kendini toparlayamadı neredeyse. Bir talihsiz olay daha yaşadı. Şunu da gösterir misin Bülent? Şu an görmüş olduğunuz ineğimiz Gülbeyaz'ı da tanıyorsunuz. Bakın arkasında çıkıntısı var şu an. Hanımefendi dün itibariyle buzağısını attı arkadaşlar. Buzağısı da yedi aylık, yedi buçuk aylık civarındaydı. O da buzağı attı. Daha doğrusu ilk etapta buzağı attı. Ee, daha sonra ineğimizin kesimini gerçekleştirdik. Dün buzağı kaybı. İneğimizin de karnında biliyorsunuz buzağı vardı. Gebeydi kendisi. Yani bunu da kestikten sonra gördük. Buzağımız da şu kadar falan olmuştu. Ortalama iki üç aylık civarındaydı. Yani dün aşırı bir psikolojik buhran yaşadık ki hala yaşamaya da devam ediyoruz ama Allah razı olsun. Hani derler ya kolu komşu. Ee, Anadolu'nun bu yönden e, çok güzel. Çok seviyorum. Yani şu etimizi, ineğimizi kestiğimizi duyan herkes geçmiş olsun. Birinci soru şu. Geçmiş olsun, neden kesildi? Dedik metal batmış, gösterdik. Tamam. Ne kadardan satıyorsunuz? Nasıl satıyorsunuz? Sorusu yok. Bana üç kilo ayır, bana beş kilo ayır, bana bir kilo ayır. Yani yüz yirmi kilo civarında bir eti çıktı. Çünkü biliyorsunuz malum şu an şartları, dışarıda pek fazla bir şey bulamıyordu. İçeriye de yeni aldık. Et kaybı yaşanmıştı yaz ayına, bahar ayına nazaran. Karkas eti yüz yirmi kilo falan çıktı. Yani yine kolu komşumuzdan Allah razı olsun, eş dost akrabadan. Ee, bize niye kalmadı, yok mu, bize de biraz verin. Evimize birer ikişer kilo anca ayırabildik arkadaşlar. Yani o da dedik bu kadar emeğini çekiyoruz, ağzımıza bizim de değsin istedik. Yani anlatmak istediklerim bu kadar. Maddi kaybını zaten dile getirmek dahi istemiyorum. Ee, yani annemin durumu, evdekilerin durumu, benim durumum, e, şey yapıyor. Ziyadesiyle zaten maddiyatı da karşılıyor üzülmemiz vesairemiz. Ya olay bundan ibaret. Ama işte görüyorsunuz bir çivi nelere e, mal oluyor. Ha şöyle bir şey var. Bu kursak kısmı, döş kısmı dediğimiz yerde kalmasaydı mıknatısımız da vardı. İneklerimizin hepsinde, düvelerimizde, danalarımızda bir tek yok. O da şu an yine bir kayıp. Onlara da attırmamız gerekiyor. Yani düşseydi bu çivi hiçbir yere takılmadan mıknatıs, hayvancılıkla uğraşan herkes çok iyi bilir. Patır patır e, midedeki, işkembedeki e, şeyleri, metalleri topluyor. Daha sonra bunlar ayrışarak atılıyor.
Yani demek istediğim bu kadar arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz diğer işimiz var. Çok yoğunuz. Videolar da çekemiyoruz. Buzağlar deseniz keza öyle. Duruyorlar hala. Geleceklerdi, gelmediler. Ya buraya kadar geldi artık. Zaten girdi maliyetlerini anlatmama bile gerek yok. Hepiniz benden çok iyi biliyorsunuz. Yemin çuvalı yüz seksen lirala falan öyle bir şeylerden bahsediyorlardı. Ağzım açık kaldı açıkçası. Çok normal, her gün dolara zam geliyor. Şey, dolar artıyor. Onlara gelmesi de çok çok normal. Ha, biz ne yapıyoruz? Sütümüz, peynirimiz, her şeyimiz aynı. Ee, etimizi de altmış T L'den satışa çıkartmıştık arkadaşlar. Gitti. Yok satıldı. Kıyma yaptırdık birazında. Kıyma da keza öyle. Gitti. Allah'a şükür. Yani işte var mı hesabını siz yapın. Ha, kasap gelmişti. Kasap e, üç bin T L teklif etmişlerdi babama. Biz işteydik o zaman. Babam anlattı. Babam da diyor ben diyor beş bin liradan açtım diyor kapıyı. Ya ineğimize canlı haliyle. O ineğimizi biliyorsunuz. Babam dedi beş bin lira ver götür. Babam böyle şeyi sevmiyor arkadaşlar. Yani ben diyor hem diyor dayanamıyorum diyor, hem diyor uğraşamam. Satmaya da uğraşamam. Örnek insanlara derdimi anlatıyorum. Şöyle oluyor. Ayıp olmasın vesaire. Babam biraz böyle pipirikli bir adamdır. Diyor ki arkadaşım beş bin liraya al götür gözüm görmesin diyor örnek. Ondan sonra üç diyor kasap. Babam diyor dört ver bari yani dört lira ver al götür diyor. Yok diyor. Biz bugün ee, yani ortalama yüz yirmi kilo eti altmış T L'den sattık. Buyurun hesabını siz yapın. Yani kasap arada ne kadar şey yapacaktı. Daha kafayı kafasını da aldık yani böyle seviyorlar. Kasap arkadaşımız diyor ki kafasından bir tane ineğin kafasından ortalama yedi sekiz kilodan aşağı diyor et çıkmıyor diyor. Düşünün kafadan çıkan etidir. Yani örnek antrikot, cart curt değerinde olmasa da et. Kavurma olur vesaire olur. Şu olur bu olur. Olay bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayvancılıkla uğraşan herkese e, kolaylıklar diliyorum. Tüketicilerimize de buradan sesleniyorum. Lütfen arkadaşlar yani bir şey alırken, bir şeyleri değer biçerken verilen emekleri lütfen unutmayın. Görüyorsunuz bir çivi bir cana mal oluyor. Bizim de bir dünya hayallerimize mal oluyor burada. Ne yazık ki artık Afrodit aramızda yok arkadaşlar. Bundan sonra ahırımızda yirmi tane canlıyla yolumuza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.